Ee, vekilim hoş geldiniz öncelikle. Ee, iki bin yirmi üç yılı pamuk hasadımıza başladık. Ee, Şefte Bismillah diye dedik.
Hayırlı olsun, bereketli olsun.
Sağ olun. Ee, çiftçi olarak biz üret, üret, üretim bakımından elimizden gelen her şeyi yaptık. Yani şu anda sadece artık fiyatımızın e, belli olmasını bekliyoruz.
Belli olmasını bekliyorsun.
Pek e, umutlu değiliz bu yılki e, pamuk e, verimlerimizden de, e, fiyat beklentimizden de. Çünkü e, girdi maliyetlerimiz yüzde üç yüz civarlarında arttı. Neşeyle, e, mutlulukla karşıladığımız her sene yaptığımız bu verimleri, hasatlarımızı bu sene e, ne yazık ki e, umutsuz bir şekilde ve e, çaresiz bir şekilde hasat yapıyoruz.
Ben sağ ol, teşekkür ederim.
Bereketli olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yalnız ben bu iki kilo pamuk satıp bir kilo mazot aldığım için bu, bu işleri bırakıyorum ben. En güzeli bu. Ekmemek daha kârlı.
Ekmeyecek misiniz sene?
Eksem de azaltma düşünüyorum yani.
Anladım.
Eskisine göre mesela daha çok azaltmayı düşünüyorum. Çünkü iki litre pamuk sat, bir litre mazot al, olmaz bu iş.
Evet.
iki kilo pamuk, bir kilo mazot alırsa olur mu? İş olmaz.
Şimdi vekilim bizim kendi arazilerimiz de kendi arazilerimiz değil.
Gübre alacak, ilaç alacak. Onun için ya bir de
Yani bu üreticilerimiz için çoğumuzun yüzde yetmişi kira,
evet.
Kiracı, icarcı, icarcı.
kiracı, iyice icarcı yani.
Bundan biz mesela ailemize, çocuğumuzu ekmek götürmek için, düğün yapmak için oğlan evlatlarımız, kız evlatlarımıza.
Evet.
Şimdi biz alıyoruz, şimdi biz bu zaten geçen sene zaten yirmi lira açıklandı. yirmi lira, yirmi bir liradan satmaya başladık. Bu sene de aynı. Ondan sonra bu ilk işin abim ilk hasadı bu. Daha biz hasat yapamadık daha. Biz de daha anca attık ilaçlarımıza. Şimdi de aynı. Ama mazot hani durduğu yerde durmuyor mazot. Mazot olmuş kırk lira. Biz zaten geçen sene her şey yüzde yüz artmışken hani bizim hani bu, bu hani bu çiftçilik böyle yürümez zaten. Ne ne biz oğlana verebiliriz, ne kıza verebiliriz, ne ne de torunlarımızı ya da çocuklarımızı okutma şansımız yok.
Daha işte hayır şimdi sular da aynı. Vekilim çok erken kesiyorlar. İki kat su veriyorlar. Aynı aynı bütün para alıyorlar. Daha önce mesela dört kat, beş kat pamuklarımızı suluyorduk. Aynı paradı. Şimdi iki kat suluyoruz, aynı para.
Evet.
Hem de vekilim hem de bizden parayı peşin aldılar.
Ondan sonra biz kendi traktörüm.
Hadi. Değil mi İsmail abi?
Evet, evet.
Evet peşin aldılar.
Peşin alıyor, bir de kendi traktörümüzden çekiyoruz.
Ha, ha, ha.
Mazot yakıyoruz.
Ondan kendi ondan sonra bize
Su yine aynı.
Evet.
ha, iki kat su verdiler, ne yaparsanız yapın.
Nasıl Evet.
Bu kadar var barajlarda.
O kadar.
Ama parayı peşin aldılar. Dedi ki devlet yüzde ellisine hibe dedi. Nasıl hibe oldu? Pamuk yandıktan sonra hibe.
Evet. Evet.
Nasıl oluyor? Hani aldı zaten alacağını ondan. Hani bize bırakıveriyor yani devlet çiftçinin yanında değil kardeşim.
Evet.
Ekmen diyor.
Şimdi hep söylüyoruz, devletimizin bir tarım ve hayvancılık politikası olmadığını.
Böyle bir politika olmadığı için ne çiftçi ne hayvancı önünü görebiliyor. Bir sonra sene, bir sonraki senesini planlayabiliyor, hesaplayabiliyor. Şimdi mevsimden dolayı zaten e, verim düştü. İncirde de nemden dolayı zaten yeterince e, hasat yapılamadı. E, zeytin de yine mevsimsel şartlardan dolayı bu bölgede çok az. E, pamuk şimdi bu beyaz altın. E, Türkiye'nin lif olarak en kaliteli pamuğu bu ovada yetişiyor.
Evet.
Ama çiftçilerimiz önceki yıllara göre pamuk eken sürekli azalıyor. Böyle devam ederse üç sene sonra, dört sene sonra e, biz bu ovada pamuk eken çiftçi bulamayacak duruma geleceğiz. Çünkü maliyetler, girdi maliyetleri gerçekten çok yükseldi. Eskiden burada e, bir şey vardı değil mi? Anlayış, yerleşmiş bir e, durum vardı. Bir kilo pamuk, bir kilo mazot.
Evet.
Evet, evet, evet.
Evet.
Yani bunu bilirdi herkes az çok. Ona göre planını yapardı.
Yapar.
Ama e, çiftçimizin dediği gibi e, şu anda iki kilo pamuğa anca bir kilo mazot alınabiliyor.
Şimdi, şimdi tamam. Bir. O da zor.
Tabii o da zor.
O da zor. Yani o da almıyor şimdi şu anda.
Biz
yirmi lira, yirmi, yirmi liraya anca satılır şu an.
evet. Bu stratejik bir ürün.
Alır. Evet.
Ee, bu ürünün burada ekilmeye devam edilmesi lazım. Bunun için de buradan yetkililere sesleniyoruz biz. Bir kilo pamuğun en az kırk lira olması lazım ki çiftçilerimiz üretime devam edebilsin, birikmiş borçlarını ödeyebilsin.
Evet.
Bu ovada pamuk üretimi tekrar eskiden olduğu gibi artabilsin.
Devam. Devam etsin.
Devletimiz bu konuda çiftçilerimizin yanında olmak zorunda. Stratejik ürünleri, stratejik sektörleri desteklemek zorunda. Biz her zaman olduğu gibi çiftçilerimizin sesi olmaya devam edeceğiz. Bu konuyla alakalı daha önce desteklerle alakalı da bir soru önergesi verdik. Bu konuların takipçisi olacağız.